Yani şehvet kapını çaldı. Hadi ya israfat noktasından bırak gitsin diye seni zorluyor nefis ve şeytan. Ama sen orada kapını kapatıp hazzını öteleyebiliyorsun. İşte olgun ve karakterli insanın bu olduğunu söylemiş. Neden? Çünkü ancak üretim yapabilen insan bu insandır. Akan suların önüne baraj kurarsan hem şehrin elektriğini gerçekleştirip sağlayabilirsin, hem de etrafı nasıl oluyor baraj yapılan yerlerde? Yeşillik oluyor, su oluyor, iklim değişiyor, meyve çeşitleri değişiyor, öyle değil mi? Allah Allah. Peki akarsuya bu barajı yapmazsan yolun önünde ne varsa yıkıp geçiyor. Şehvet tam bu barajdır. Akan bir su var. Sen bunu israfat nevinden istediğin kadar akıttığın anda yarın üretim yapacak enerjiyi bulamayacaksın, bulamayacaksın. İster ahiret manasında bu dediğimi yorumla, ister dünya işleri manasında bu dediğimi yorumla. İsteksizlik baş.